Merhaba, bahar geldi ve biliyorsunuz bu, havuz tadilatları için en uygun zaman. Kış boyunca havuzlarda derzlerde bozulmalar veya kaplamalarda eksiklikler olmuş olabilir. İşte tam da bu yüzden bahar aylarında harekete geçmek çok önemli. Bu dönemde hava koşulları, kaplama ve yalıtım işlemleri için ideal. Malzemeler daha iyi yapışır ve kuruma süresi daha kısa olur. Böylece havuzunuz yaza sorunsuz bir şekilde hazır olur. Peki hangi tadilatları yapmalısınız? Fayanslar ve derzler mi yenilenmeli? Filtre ve pompa sistemlerini kontrol etmek gerekiyor. Tüm bunlar için profesyonel bir dokunuş şart. Biz, uzman ekibimizle havuzunuzu baştan sona yeniliyoruz. Daha güvenli, daha estetik ve daha uzun ömürlü bir havuz için bize ulaşın. Yaza, hazır bir havuz için harekete geçmenin tam zamanı. Kanalımıza abone olup bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.